Göre simetriyi daha çok inceleyeceğiz. Yani X Y düzlemine göre simetri. Göre simetriktir. Ancak ve ancak diyelim. Bakalım. Şimdi şöyle aldım. Burası X, burası Y, burası Z. Şurada X Y'ye göre simetrik. Bu ne anlama gelecek? Burası eğer şöyleyse bakın düzlemimiz. Burada bir nokta, burada bir aşağıda bir nokta olacak. O halde ne değişmeyecek burada? X ve Y'si değişmeyecek bu noktaların. İkisinde de X ve Y değişmeyecek. Sadece Z işaret değiştirecek. O halde F X Y Z eşittir F X Y eksi Z eşittir sıfır sağlanır. İkinci olarak Y Z düzlemine göre simetriktir. Ancak ve ancak burada da yine F eksi X Y Z eşittir F artı X Y Z ise. Son üçüncü bir tane daha. Üçüncü bir tane daha. X Z'ye göre düzlemine göre simetrik ancak ve ancak X Z aynen bu sefer Y. X eksi Y Z eşittir X artı Y Z eşittir sıfır sağlanıyor ise diyeceğiz. Evet. Düzleme göre simetriyi de böylece ifade ediyoruz. Demek ki yüzeylerin incelemesinde e, tüm bu simetri özellikleri e, vesaire hepsine göre inceleyebiliyoruz yüzeyleri. Evet, bir örnek yapalım hemen. Fi U V parametrik olarak verilmiş olsun bu sefer. Fi U V eşittir ee, sinüs U kosinüs V kosinüs sinüs U sinüs V ee, Kosinüs V. Evet, böyle bir yüzey alalım. Bu biraz sonra diyeceğiz ki bu küresel e, küre yüzeyidir. Gerçekten de x eşittir sinüs u kosinüs v, y eşittir sinüs u sinüs v dersem, z eşittir kosinüs kosinüs u u kosinüs u kosinüs u dersek, bunları şunları kosinüs alıp burayı sinüs alarak da yazabiliriz. Bu durumda x kare e, artı y kare artı z kareye bakalım ne çıkacak. X kare dediğimiz sinüs kare u kosinüs kare v artı sinüs kare u sinüs kare v artı kosinüs kare u. Bu da eşittir. Şu ikisini sinüs kare parantezine alırsam sinüs kare u parantezinde kosinüs kare v artı sinüs kare v artı kosinüs kare u gelecek. Şu ikisi toplamı bir yaptığından sinüs kare u artı kosinüs kare u, bu da yine biri verecek. O halde denklemimiz aslında parametrik olarak verilen bu denklem x kare artı y kare artı z kare eşittir bir denkleminden başka bir şey değilmiş. Yani yarıçapı bir birim olan küre. Ee, bunun eksenleri kestiği noktaları bulmuştuk. X'i eksi bir, sıfır, sıfır artı bir, sıfır, sıfırdı. Y eksenini sıfır, eksi bir, sıfıra sıfır artı bir, sıfırdı. Z eksenini kestiği noktada sıfır, sıfır, eksi bire sıfır, sıfır artı bir noktasında kesiyor idi. Ee, kesitlerine baktığımız zaman X, Y, Y, Z ve X, Z düzlemleri ile kesitleri her biri bir çemberdi. Yani x kare artı y kare eşittir bir çemberi, x kare artı z kare eşittir bir çemberi, y kare artı z kare eşittir bir çemberiydi. Ee, simetri özelliklerine bakacak olursak orijine göre simetri var.
X eksenine, Y eksenine, Z eksenine göre simetrik var. Tüm eksenlere göre, koordinat eksenlerine göre. Koordinat eksenlerine göre simetrik. Tüm koordinat düzlemlerine göre simetrik. Yani çok güzel simetrik bir yüzey ve çizildiği zaman da çizildiği zaman da grafik olarak şöyle bu X, bu Y, bu Z ekseni olsun. Evet. Böyle.